Arkadaşlar, okul temelli sosyal sorumluluk çalışmaları 1. dönem 2. yazısından soruların çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, sosyal sorumluluk bir kurumun ya da bir kişinin kendi çıkarını gözetmeksizin toplum yararına yaptığı çalışmalardır. Sosyal sorumlulukta temel amaç ahlaki ilkelerini ve kamu çıkarlarını dikkat alarak toplumsal öncelik ve beklentileri karşılayacak şekilde davranmaktır. İyi bir vatandaş olmak için sosyal sorumluluk almak gerekmektedir. Buna göre sosyal sorumluluk sahibi bir bireyin çevreye karşı sorumlulukları nelerdir? Arkadaşlar, bir defa çevreyi temiz tutar, kamusal alanlara, yani kamusal dediğimiz ortak kullanım alanlarıdır arkadaşlar, zarar vermez. 2. Ekonomik durumları, cinsiyetleri, dinleri, etnik ve dinsel kökenleri nedeniyle sosyal ve ekonomik olarak daha az bütünleşme şansı olan insanlara dezavantajlı gruplar denir. Buna göre dezavantajlı gruplara örnek verin demiş arkadaşlar. Bir defa engelli bireylerimiz, yaşlılarımız, göçmenler, bunlara örnektir arkadaşlar. 3. Yandaki görseli sosyal sorumluluk açısından değerlendiriniz. Arkadaşlar, baktığınız üzere ne yapıyor? Kan bağışı. Burada ne diyoruz? Kişi sosyal sorumluluk sahibi, aynı zamanda yardımsever diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soru, yandaki görselde hangi sosyal sorumluluk konusunda vurgu yapılmıştır? Arkadaşlar görüyorsunuz, çöpü çöp kutusuna, daha doğrusu atıkları atık kutusuna atıyor. Çevreyi temiz tutma. Tabii şu ifade geri dönüşüm. Ve tabii ki atık toplama diyebiliriz arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar, sosyal sorumluluk insanların ya da kurumların çevrelerine duyarlı bir tutum göstermesi ve çeşitli sosyal konulara katkıda bulunması, gönüllü olarak başkalarının iyiliği için çalışması, yardım etmesi, işbirliği ve paylaşım içerisinde olmasıdır. Buna göre sosyal sorumluluk sahibi insanlar hangi değerlere sahiptir? Arkadaşlar bir defa empati duyguları gelişmiştir. Sevgi, saygı, merhamet, Bunlar bu insanlarda bulunan değerlerdir arkadaşlar. 6. Toplumsal sorunlar nelerdir? Arkadaşlar bir defa toplumsal sorunlar en başta çevre kirliliği maalesef gelmektedir. Bunun yanında arkadaşlar göç, açlık, savaş, savaşlar bunlara örnektir arkadaşlar. 7. ve son soru arkadaşlar, akran zorbalığı nedir? Açıklayınız. Arkadaşlar akran zorbalığı bir ya da birkaç öğrencinin kendilerinden güçsüz olanlara yaptığı baskı, şiddet, eziyet diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.